Herkese merhaba arkadaşlar, ben Umut. Bugünkü videoya hoş geldiniz. Bugün sizin karşınızda The Elder Scrolls Skyrim oynuyoruz. Doğru söyledim değil mi lan? İnşallah doğru söylemişimdir. Skyrim'e aslında başlama kararım yoktu. Sonradan bir Skyrim oynayasım geldi. Yükleyip oynayacaktım. Ki neden video çekmiyorum diye düşündüm ve video çekmeye karar verdim. Sizle birlikte Skyrim senaryo modu oynayacağız. Yan görev varsa yan görevleri de oynarız. Yan görev varsa. Yan görev tabi var lan. İşte yan görevlerini falan çekeceğiz sizle birlikte. Göreceğiz. Umarım güzel bir seri olur. Skyrim'de çok sevdiğim bir oyundur. Bir sorun çıkmaz diyelim ve Türkçe yamayla oynayıp başlayalım. Ben oynamıştım Skyrim'i aslında 40-50 saatlik bir deneyimim var. Yani hikayesini falan biliyorum. Ama yapmadığım tonlayan görev var. Skyrim'i neden silmiştim? Canım sıkılmıştı. Oynayasım gelmiyordu. Ben Skyrim'i sikeyim dedim. <laughs> Skyrim sikeyim değil tabii ki de. Canım sıkıldı, sildim. Skyrim candır. Skyrim sikilmez. <laughs> Nasıl bir skill? Nasıl birdir lan bu? Skyrim sikilmez lan buna. Neyse hadi başlayalım. Bu arada arkadaşlar çarşamba ben RAM aldım. RAM bozuk çıktı, iade ettik. Çarşamba günü yeni RAM geliyor. Konuşamıyorum lan heyecandan. <laughs> Çarşamba günü yeni RAM geliyor. O RAM geldiği zaman da size birlikte siz ya bırak konuşamıyorum ya. Heyecandan konuşamıyorum artık arkadaşlar. Neredeyse bir yıl oldu video çekmeyeli. Belki de yok lan, bir yıl çok olmadı. 5-6 ay oldu. Okullar açıkken çekiyordum. Yani bayağı oldu. Neyse. Skyrim'e Türkçe yamayla başlayalım. Karakterimizi falan belirleyelim. Şimdi nereye götürüyoruz? Galiba biz şeydik. Bir tane yeri ihlal etmiştik. İhlal ettiğimiz için de bizi idam etmeye götürüyorlardı. Yani bir yeri ihlal ettiğimiz için idam etmeye götürüyorlar. Bu nasıl bir şey lan?
Hey, you. You're finally awake.
Ben her zaman yanım bebeğim.
You were trying to cross the border, right?
Aynen öyleymiş arkadaşlar.
Walked right into that Imperial ambush, same as us. And that thief over there.
Damn you Stormcloaks. Skyrim was fine until you came along. Empire was nice and lazy. If they hadn't been looking for you, I'd have stolen that horse and been halfway to Hammerfell. You there, you and me, we shouldn't be here. It's these Stormcloaks the Empire wants.
Stormcloak'lar.
We're all brothers and sisters in binds now, thief.
Shut up back there.
What's wrong with him, huh?
Watch your tongue. You're speaking to Ulfric Stormcloak, the true High King.
Ulfric? The Jarl of Windhelm? You're the leader of the rebellion. But if they captured you... Oh, gods, where are they taking us?
I don't know where we're going, but Sovngarde awaits.
No, this can't be happening. This isn't happening.
Bir dakika arkadaşlar. Bölüm için çok özür dilerim. Şu şeyi ayarlamam lazım. Sensitivity. Mouse acayip fazla koyuyor. Oyun ayarları, fare hassasiyetini biraz azalt ya.
Yok lan pardon. Arttıracaktım. Ne kadar mal bir insanım lan ben. Ha bu arada Dark Souls serisi gelecek arkadaşlar. Dark Souls unutmadım. Heh, efsane oldu.
Hey, what village are you from, horse thief?
Ofisiye.
Why do you care?
A Nord's last thoughts should be of home.
Rorikstead. I'm from Rorikstead.
General Tullius, sir. The headsman is waiting.
Cellat hazır.
Let's get this over with.
Alacaklar kelleyi.
Sure. Mara, Dibella, Kynareth, Akatosh, Divines, please help me.
Öldün kardeşim, öldün. Allah yardımcın olsun.
Look at him. General Tullius, the military governor. And it looks like the Thalmor are with him.
Şu mu lan?
Damn elves. I bet they had something to do with this. This is Helgen. I used to be sweet on a girl from here. Wonder if Vilod is still making that mead with juniper berries mixed in.
Ne bileyim lan ben.
Funny, when I was a boy, imperial walls and towers used to make me feel so safe.
Who are they, Daddy? Where are they going?
Gidama gidiyor çatlım.
Go inside.
Çatlım ne ya, tatlım.
Why? I want to watch the soldiers.
Git.
Inside the house.
Babası içeri lan deyip tokatlıyormuş.
Now.
Yes, Papa.
<laughs> Nerede?
Get these prisoners out of the carts.
Burada mı kesecekler kelleyi?
Move it!
Aynen burada kesecekler.
Why are we stopping?
Why do you think? End of the line.
Za. Yolun sonuna geldik.
Let's go. Shouldn't keep the gods waiting for us.
Vay be. Gerçi ben ölmeyeceğim, siz öleceksiniz.
No, wait, we're not rebels.
Geçmiş olsun.
Face your death with some courage, thief.
You've got to tell them we weren't with you. This is a mistake.
Step towards the block when we call your name. One at a time.
Empire loves their damn lists.
Niye yürümüyorum lan? Yürümem lazım. Ya gerçi yürüyüp kaçabilirdim de ha.
Ulfric Stormcloak, Jarl of Windhelm.
It has been an honor, Jarl Ulfric.
Ufrik. Ha siktir, Ufrik mi o?
Ralof of Riddle.
Belki bir Ufrik. Vay amık. Bu kralın galiba.
Lokir of Rorikstead.
Bilmiyorum ki. Tam da bilmiyorum.
No, I'm not a rebel. You can't do this.
Halt!
You're not gonna kill me.
Belki şunu nasıl olacak? Easy.
Archers!
Hop pat.
Anyone else feel like running?
Ben kaçarım.
Wait.
TGM yazarım şuradan, hile açarım, kaçarım oğlum.
You there. Step forward.
Benim için çok zor bir şey değil yani. Siz kendinizi düşünün.
Who are you?
Ben kimim? Güzel bir soru. Ben kimim biliyor musun? Ben Mahmut Paşa'dan. Geç. Tipine göre yapacağım arkadaşlar ya. Geç. Bu tip ne amına koyayım. Geç. Bu olabilir aslında. Bu ne amına? Ben önceden böyleydim. Böyleydim önceden. Artık değilim. Kızıl muhafız neymiş? Geç. Olabilir kızıl muhafız. O hayatta olmaz. Hayatta olmaz. Hayatta olmaz. Ben ne yapacağım biliyor musunuz mu? Bu değildi. Ha dur, statü göre yapalım. Tamamdır millet, karafi seçtik. Cinsiyet. Bayan nasıl? Oh, bayan çok çirkin. Geç. Bayan acayip çirkin. Ön yargılar ne lan? Ha tamam. Geç geç. Bu tip mi amına koyayım? Geç. Geç. Tam orospu çocuğu gibi durmuyor mu lan böyle? Neyse tipi göre ama. Cilt rengi. Açık şöyle olsun. Kilo. Dana gibi ol. Cidden dana gibi ol, şaka yapmıyorum. Böyle güzel. Kafaya gel. Kafa lan kafa amına töp. Lan gidemiyor muyum? Ha illa ilerleyeceğiz. En başa gidemiyor muyum? What the fuck are you talking about game? What the fuck? Neyse. Vallahi galiba en başa gidemiyorum arkadaşlar. Ben o zaman hızlı hızlı ilerleyelim. Saç. Benim için önemli olan şu üç ya. Saç, sakal. Hop tamam, saçım güzel. Bir bakayım bir. Ya da böyle yapacağım. Bak. Tamam, bu efsane duruyor. Şu güzel duruyor. Bak tamam, bana bak koç. Benim gözlerimin içine bak. Sakalın nasıl olsun? Sen düşmanlarının korkusu alacak bir adam olacaksın. Sakalın güzel olmalı. Bu sakal efsane. Tamam. Saç rengin ise beyaz olsun. Tamam, beyaz olacak. Şu. Tamam, sen yaşlı bir adamsın. Sen düşmanlarının korku saçan yaşlı bir adamsın. İsmin ise Osman yok. İsmin ise senin Mahmut evlat. Korku saçan Mahmut düşmanlarını korkutup dünyayı barış getirecek.
Who are you?
Söyle mi?
Another refugee? Gods really have abandoned your people, Dark Elf.
Doğru söylüyorsun.
Captain, what should we do? He's not on the list.
Forget the list. He goes to the block.
Ulan adım yok, niye idama gidiyorum?
By your orders, Captain.
Senin anan.
I'm sorry. We'll make sure your remains are returned to Morrowind.
Ha, sen güzel adamsın be.
Follow the captain, prisoner.
Hayır. Kaçacağım tabii ki de. Kaçabiliyor muyum? Ya kontroller bende değil. Var mı, unutmuşum lan Skyrim ben. Bayağı oldu oynamayalı arkadaşlar.
Ulfric Stormcloak. Some here in Helgen call you a hero, but a hero doesn't use a power like the voice to murder his king and usurp his throne. You started this war, plunged Skyrim into chaos, and now the Empire is going to put you down and restore the peace.
Ejderler. Şu an ejder yok sonra bunlar.
What was
It's nothing. Carry on. Yes, General Tullius. Give them their last rites.
Son törenleri.
As we commend your souls to Aetherius, blessings of the eight divines upon you.
For the love of Talos, shut up and let's get this over with.
Earth and Nirn, our beloved, as you wish.
Bu ne ya? Bu nasıl bir krallık?
Come on! I haven't got all morning.
Aynen arkadaşlar. Bu krallığına geri gidecek galiba. O krallık falan kuruyordu. Bayağı değişik oluyordu.
My ancestors are smiling at the Imperials.
Ve bunun görevleri oyunda en güzel görevler.
You say the same.
Yaparız yani. Tabi belki de bunu bilmiyorum artık, bakarız. İçeride git. Yazık oldu.
You Imperial bastards!
Bize imparatorluk piçleri.
Justice!
Şanssız. Ya bunun ne adalet ya?
Death to the Stormcloaks!
As fearless in death as he was in life.
Next, the Dark Elf!
Hayır. Kara elf ölmek istemiyor.
Here it is again. Did you hear that?
Bu duymaz mı?
I said, next prisoner!
To the block, prisoner. Nice and easy.
Kontrolleri bana bırakın ya. <laughs> Ben kaçarım buradan. Oyuna başlangıcını ben değiştiriyormuşum. Ne efsane olur ha. Benim karakter tabii şu an korkuyor ölme. Ama ölüm kaçınılmaz bir şey. Bu arada oyunun grafiklerini biraz düşürdüm arkadaşlar. Fraps değil pardon.
What in oblivion is
Ben yıkamla video çekerken biraz FPS düşüyor.
Sentries, what do you see?
Hiç düşmesin diye durdurmak zorunda kaldım. Ha, ejder geldi bu arada.
Dragon!
Bu ejder bayağı güzelmiş ha. Soda yaptı. Fusrotta yaptı. Fusrotta.
People to safety!
Aa bir dakika. Allah belamı versin. Oyunun sesini biraz kısayım lan. Belki benim sesim hiç duyulmadı. Kim bilir lan.
Kill this monster! Dark Elves, get up! Come on, the gods won't give us another chance.
Oyun dondu ha. Allah.
This way!
Şimdi oyun adam akıllı başladık. Her şeyin başlangıcı. Girdim aga. Niye böyle ekran gözüküyor?
What is that thing?
Ekran niye böyle gözüküyor?
The legends be true?
Legends don't burn down villages.
Of hiç. Heh, düzeldi. Tamam, düzeldi.
We need to move, now! Up through the tower. Let's go!
Gidelim. Gidelim gitmesine de.
Let's go!
Oyunun grafikleri kasmasın diye biraz indirmiştim. Ananı satayım. Keşke indirmeseydim diyecektim. Yükseltiriz. Az siktir. Oğlum bokçana gideceğim lan şimdi. Fraps, ay Fraps demişim. Ben de sen de Fraps aynı box. Bir tek biraz daha düşük kaydediyor arkadaşlar. Bu çok daha iyi o yönden. İnşallah buradan iniyorduk yanlış hatırlamıyorsam. Aynen buradan.
You need to get over here! Now!
Aynen bak adam bize yardım ediyor.
That boy, you're doing great. Toro! Everyone get back!
Nereye gidiyoruz aga?
Still alive, prisoner? Keep close to me if you want to stay that way.
Tamam ben senin yanından ayrılmam.
Gunnar, take care of the boy. I have to find General Tullius and join the defense.
Ya keşkelik yapsam iyi olur değil mi?
Gods guide you, Hadvar.
Haydar anladım lan. <laughs> Çarpsın. Had var.
Stay close to the wall!
Haydar'a çok benziyor ismi. Hoppa.
Quickly, follow me!
Koş koş tamam hadi hızlı. Gerçi o kadar kötü gözükmüyor lan grafikler. Skyrim Skyrim yani.
Give me a hand. Into the keep, soldier!
Onu siz ne öldürürsünüz? Ama ben tek başıma öldüreceğim. Lan beni heh. Seni bir an kaybettim, çok korktum. Sensin lan aptal eğer bana diyorsan. İşte bir idamdan böyle kurtulursunuz. Az siktir diyorum, canım az oluyor.
Out of my way!
We're escaping, Hadvar. You're not stopping us this time.
Fine. I hope that dragon takes you all to Sovngarde.
You, come on! Into the keep!
Eğer beni de göndermesini istiyorsan senin mi versin lan Allah belanı. Hadi. Skyrim'de yükleme ekranları olmasa var ya efsane oyun aslında. Zaten efsane oyun da Skyrim bir yükleme ekranı olmasa daha epik olabilirmiş. Yeni oyunda yaparlar ya. Teknoloji gittikçe ilerliyor. Oyunlara da etki ediyor bunlar. Ah, belki ama. Şimdi senin kıyafetlerini mi alacaktım? Yok. Grafikler çok tuhaf duruyor aslında arkadaşlar. Eğer video izleyenler grafiklerden rahatsız olursa yükseltebilirim.
We need to get
Aynı FPS olurum zaten. Nedense ben bilmiyorum.
Looks like we're the only ones who Made it.
Olabilir.
That thing was a dragon. No doubt. Just like the children's stories and the legends. The harbingers of the end times.
Evet arkadaşlar.
We better get moving.
Tamam.
Come here. Let me see if I can get those bindings off.
Allah çok iyi olur be. Çöz. Ah adam ah yaptı ama.
May as well take Gunjar's gear. He won't be needing it.
Allah razı olsun şundan. Arkadaşlar artık şey yapacağım. İkinci bölümde grafikleri yükselteceğim. Bir FPS farkı yokmuş gene. Neyse özür dilerim yani, kusura bakmayın. Bir dahaki bölümde grafikleri yükselteceğim.
There you go.
Şimdi tipime bakayım.
May as well take Gunjar's gear. Get that armor on and give that axe a few swings.
Aslında yakışıklıymışım lan.
I'm going to see if I can find some way out of here.
Şurada vardır aga anahtar.
Ah, this one's locked. Let's see about that gate.
Şu kapı mı? Hani biz de yavaş yavaş yürüyelim de cool'luğumuz bozulmasın. Şunu cebe sok. Heh.
Damn, no way to open this from our side.
Ne yapacağız? Cidden buraları hiç hatırlamıyorum lan. Bu arada karakterimiz kilolu milolu yaptım ama o kadar kilolu değil.
Keep moving!
Take cover!
Tamam.
Get this gate open.
Saldıracağız. Rar rar rar. Hadi. Gel gel gel. Bu amına kodum çocuğu, sen beni öldürdün değil mi? Aa öldü, tek yedi. Amıklı bu. Aa o da tek yedi. Sen hemen bana şunlara ver. Ya.
One of these deer
Şimdi hemen şu giysilere gelip şunu at. Nasıl atıyorduk lan? R. Şunu da at. Şunu da at. Giy, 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 giy. Sen de siktir git ha.
have the key.
Bir de hemen şu silahlardan İmparator kılıcı alalım. Ha arkadaşlar hemen geliyorum. Arkadaşlar hemen cicik geldim. Telefon çaldı, ona baktım.
Lock that door and let's get out of here.
Tamam açayım gidelim kanka. Sıkıntı yok. Hemen şöyle.
That's it. Come on, let's get out of here before the dragon brings the whole tower down on our heads.
Bu ne lan? Oha. Lahana. Yok elemez. Ejderha tüm şehri başımıza yıkmaz be kanka, sen rahat ol. Onda o göt yok. Hay sikeceğim bu telefona. Telefon üzerine telefon çalıyor. Ne kadar popüler bir insanım ya ben. Ne oluyor lan? Ya ananı. Tamam benim için büyük ihtimal bu kapıyla. Aynen bu kapı. Ona lan ben insan bacağı sandım.
Damn close.
Lan ben imparator şeyim. İmparator sen ölüm de. Ben Stormcloak değilim. Ben normal bir kara elfim. Amına kodum. O siktir. Uf, özellikle çektik. Bir şeyin var mı? Fakir misin yoksa? Evet, sen fakirsin.
Storeroom.
Yok paranız yok.
If you can find any potions.
We'll need them all.
İksir. Bu muydu? Evet. Ah. İyileşme iksiri çıktı. Başka bir boku yok. Aynen. Başka bir diğerlerini arayamıyorum. Aa dur. Bu neymiş? İyileşme iksiri. Tuz yanına alalım. Tamam, başka bir bok yok.
Done? Let's get moving.
Ha, araştırabiliyor muyum etrafı? Araştırayım diyeceğim de. Bok yoktur muhtemelen. Neyse çıkalım hadi. Şu da bak, anam bu da bakamıyor. Hadi çıkak. Şöyle cool cool. İlk kilo yapmışım lan, bayağı cool durdu ha.
Troll's blood. It's a torture room.
İşkence odası. Oha.
Come on.
Amına koduklarım. Uhu. Benim karakterim ne acımasız adammış lan. Paranız var mı? Fakirler ya. İşkenceci. Ağzına sıçtım çocuğu. İşkence etmeyin.
Dead.
Şu post kalkan. Alalım. Nerede lan post kalkan? Post kalkanı.
The Empire.
Çok geciktik. Biraz geciktik evet. Bir şey olmaz ya, sağlık olsun.
Wait
Çok çok geç gelmek de vardı.
a second. Looks like there's something.
Tabii onun kitabı. Al al, okumayacağım.
This cage.
Ne var?
Ah, it's locked. See if you can get it open with some picks.
Niye var ki onda?
Might need that gold once we get out.
Niye var ki onda? Ha, para var.
Grab anything useful and let's go.
Tamam. Nasıl yapıyorduk? Bir dakika. Hemen şöyle yapayım. Şöyle yapayım. Heh, aynen. Şöyle. Evet, tamamdır. Ne yapıyorsun aga? Hemen şunun paralarını alayım. Şunu da alayım. Üzerine ne var? O altın var. 25. Yazık şunu istedi. Şunları da alayım. Domuna kadar soydum. Allah razı olsun. Hadi. Buna kalmaya devam et. Ya başka bir şey yok galiba burada. Ben o yüzden hemen gidiyorum. Hiç araştırasım yok çünkü. Ne var ki? Bunu açsam ne bok var ki? Bir bok yok. Bok olsa açardım. Hemen burada aşağı iniyoruz. Oha. Adamlar fırtına pelileri işkence etmiş. Ben onu aşağı aldım gerçi ama. Yazık olmuş lan fırtına pelilere. Fırtına peliler. Stormcloak'lar diyeceğim, daha güzel duruyor. Stormcloak'lar. Hemen şuradan. Hızlı hızlı koşayım ya.
Orders are to wait until General Tullius arrives.
I'm not waiting to be killed by a dragon!
Aman koduklarım, ne yapıyorsunuz? Aşağılık vatan hainleri. Sensin lan vatan haini. Kuvvet çok azaldı bizim. Ben beklerim ya. Sıkıntı yok. Amına kodum. Lan ne adamsın be, helal. Of helal.
Lan bu kadar mı nefret ediyorsun bizden lan? Ben fırtına peli değilim ama bu kadar mı nefret ediyorsun fırtına pelilerden? Uf abi ne ok prosun ya.
Let's move on ahead. See if the way
Dur lan dur, hemen yardırma. Uzun yayı alayım. Ben yay kullanmayı daha çok seven bir insanım. İşte bu videoyu izleyenler de bunu öğrenmiş oldu.
clear.
Yay candır. Hemen şöyle. Efsane ya, şuna bak. Neyse. Of.
Let's see where this goes.
Kullan. Bu yol bence özgürlüğe gidiyor diyecektim, gitmemiş. Lanet olsun. Yanıldım. Ne oluyor lan?
Going back that way now.
Neyse zaten geri dönmek isteyen yok.
Better push on. The rest of them will have to find another way out.
Biz çıkalım da gerisini siktir et ya. Önemli olan biziz zaten değil mi? Millete ne yapacağım? Bu neymiş? Bir şey aldım. Ha, altın almış. Buradan bir yol gidiyor. Oh shit. Bunlar onun en belalı böcekleri diyeyim size arkadaşlar. Öyle olsun. Aa tek yedi. Aa tek yiyorlar lan. Low bunlar. Tek yiyorlar lan. Ana. Ana. Ha, kız. Kız fatçı tek yiyorlar. Staminam yok. Amına kodum. Pezevengi. Bizden bir şey çıkar mı? Çıkmaz mı örümcek zehri?
What's that?
Oklarım var. Hepinizden oklarımı almalıyım.
Too many eyes. No?
Lan. Hemen. Oba. Altın çıktı lan. Oha. Lan geri çek şunu. Ben böyle dıştan bakmayı daha çok seviyorum ya. Neden ben bilmiyorum ama FPS modu güzeldir ya. İnşallah bir süre bekleyince can doluyordur ha. Cidden Skyrim doluyor, aynen doluyor, tamam. Skyrim bayağı unutmuşum ya. Skyrim'i unutmayı ben öyle unutmadım. Şu şarapları alayım. Aga ne yapacağız? Bu altın mı lan? Dinar değil mi o?
Hold up!
Ne dinarı ya?
There's a bear just ahead.
Ellerde bir şey var, görüyor musun?
See her?
Ay siktir.
I'd rather not tangle with her right now. Let's try to sneak by. Just take it nice and slow.
Ya kesizlik. Oo.
And watch where you step.
Ok değil, fırlayayım şu.
Or if you're feeling lucky, you can take this bow. Might take her by surprise. Go ahead. I'll follow your lead and watch your back.
Siktir, şimdi ona bulaşmak bayağı riskli gözüküyor. Ayı lan o. O ayıya bulaşırsak bizim belamızı siker. Hayır. Hayır.
Ananı sikeyim, fark ettik, kaç. Hatice fark etmedin değil mi? Ha yok. Ne bağırıyorsun o zaman orospu çocuğu?
That was close.
Altıma sıçtım. Fark etmediysen ne bağırıyorsun sen ya?
That looks like the way out. I knew we'd make it.
I know it make. Zaten başaracağımızı ben daha önceden biliyordum. Çünkü Skyrim bu. Demir dükkanı olmadan geçti. Geçlerse eşyanın sayısına göre artar. Okuyamayacağımız bir bilgi sayısı daha. Bu sayılar link ekranları bakarken zaman geçmesini okur. Heh.
My sister, Gerdur, runs the mill in Riverwoods, just up the road.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Sen
It's probably best if we split up. Wait!
zaten ben olmasam çıkamaz. Hadi görüşürüz. Ben kaçar, sen kaşar. Hayatta başarılar.
There he goes.
Irmak oraya gidelim. Ve Skyrim başladı. Evet, umarım güzel bir seri olur. Aslında videoyu burada bitirmek vardı da şu ırmak oraya gidelim, orada bitirelim. Ya da bitirelim mi? Bence bitirelim arkadaşlar. Burası çok güzel bir nokta çünkü. Videoyu izlediyseniz teşekkür ederim arkadaşlar. Ve videoyu beğendiyseniz eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız lütfen. Hepinizi çok seviyorum. Umarım güzel bir geri dönüş videosu olmuştur. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın.